Düğüne gidiyoruz. Ozan, Ceylin.
Ultisi açık olan kapatsın. Benim kapalı.
Herkesin buluşmak için geldiği yer burası. Ben kuyumcuya gidiyorum. Onlar elbise bakmaya gitti. Acelemiz var. Düğün sahiplerimizi bekliyor. Ne kadar güzel. Bugün pazar sağ sol açık mı bilmiyorum ama kuyumcu açıktır herhalde ya. <coughs> Saat daha erken. 11.30 falan. Geç açılıyor pazar günü her yer. Bence pazar günü erken açılmalı. Çünkü herkes dışarıda ya. Ama millet ne yapsın? Çalış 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 nereye kadar? Allah yardımcısı olsun herkesin. Rabbim helalinden kazanan herkese bol kazançlar nasip eylesin. Burası da meşhur kapalı yol. Bu müzik ne ya? Hemen ihlal verecek şimdi.
Ayda.
İki tane içerik alıp gelsene.
Kartla ödeme yaptığım için öyle bir komisyon aldılar ki. Uf, tanıdığım adamın işi vardı. Ona söyleseydim belki almazdı. %4 komisyon alıyorlarmış kartta. Herkes bana karşı 14 Şubat'mış. Sizce kim elbise beğenemediği için beni çağırdı? Tabii ki de Rabiş. Şunları da dışarıda elimde tutuyorum. Kendime güvenemiyorum o kadar para verince. Mükemmel kardeşim adını bile söyleyemediğim yerlere girmiş. Ne? Stradivarius. Ne? Neydi ya? Gideyim de bir döveyim şunu. Ama bu nerede ki? Buralar benim de gibi. Ben de mi giysem? Abi ayrı bir dert. Elbiseyi göster bakayım.
Ne oldu? Olmuş mu? İçine korse giymem gerekiyor.
Kız orada size laf söyledi, farkında mısınız?
Kim dedi?
Giyilmezse iade ediyorsunuz.
Ben çünkü dedim ki orada giyerim dedim.
Evet, seni duydu.
İade ederim. Salak.
Benim poşete çekirdek koymam. Mehmet Bey kasa lütfen. Oha, 37,5 lira olmuş lan bu, 5 liraydı. Çocuklara balık kraker alayım. Onlar ateş pahası zaten, öyle bir şey almayı düşünmüyorum ya yani.
Çok hoş duruyor. Ama fiyat da yazmıyor ki. Bu makas da 30 lira falan 55 olmuş. Sevgilisi olanlar alabilirsiniz. İkili süzgeç bu muymuş? Ben bunu alayım. Bu sete bakın, çok güzel.
Kızım hadi biz buraya şey gelme.
Ne yapayım, siz alıyorum şurada 2 dakika.
Şuraya bir de ucuz biliyor musun?
Belera Danino alacağım. Ama çilekli. Sevinsinler. Önce kalite kontrol yapıp çocuklara veriyor.
Dürüm değilmiş lan.
Burada haksızlık var arkadaşlar. Annem aldığım süzgece çerezleri doldurdu.
Ben burada şeyim sanki ya.
Kokteyl çerez yaptırıyor.
Bekle. Dur.
Bu arabanın modeli ne be? İnşallah telefonu düşmez.
Ver.
Nereye gitsin mi var?
Ver. Ver bana ver. Cadı tırnaklarımla açacağım şimdi.
Piknik yapa yapa gidiyoruz.
Şey diyemedim çiğ köfte. Üstüm battı.
Ben şunu açayım dedim.
Islak mendil verin. Ya batarsak? Harbiden de barajın üstünden geçiyoruz.
Ya düşersek?
Ya bir sus Rabiş, bir sus.
Jandarmalar var.
Ay gidiyoruz. Barajı. Çek kameracı.
Kız ben sana demedim mi? Karşıki dağlar. Jandarma can. Ay ne kadar güzel çıkıyor Rabiş burası.
Story çekseydin.
Isparta'ya geldik. Şey istedik be. Sadece şöyle bir gül istedik.
Çok almış canım.
Ne var yani Ceylin?
Çok az maşallah.
Hak etmiyor mu? Burada meşhur bir yer varmış. Oraya geldik de. Yokuş aşağı iniyoruz. Ben buradan geri yukarı çıkmam.
Neredeyiz? Dağdayız, dağda. Abla ben de yapacağım. Beni aşağıda yapalım.
Ben buraya çıkmam bu arada. Ben boşuna geliyorum.
Ay ben de korkarım. Hadi geri dönelim. <laughs> Turşi ha.
Koş bir tanem, yüzlük zamanı.
Su ne güzel akıyor.
Ağzımı açacaktım. Tamam.
O Tofaş'ta saçın ne kadar güzel çıkıyor.
Ne kadar kıskanç. Açık saç bana yakışmıyor.
Buram kel gözüküyor. Abi sıra durdu mu?
Akan sular bile durur beni görünce işte.
Ben gitmek istemiyorum. Bismillah. Gidebiliyor musun abi?
Yere bakmazsanız görebilirsiniz.
Ne yapıyorsun abi? Yere bakmazsan yürüyorsun.
Aynen, yere bakmayacağım Gizem. Yere bakarsa ben hiç gidemem. Gizem yere bakacaksın, yere.
Abi gel.
Kız yere bak ya. Bir şey yok. Gizem orası sallanıyor.
Dur.
Bakayım bir.
Normal video çek. Normal video çek. <laughs> Ne oldu Ceylin? Geldi mi? <laughs> Nereye gidiyorsun? Nereye? Düğüne başka bir şehire geldiğinde düğünden başka her şeyi yapan tek millet biziz galiba. Çok güzelim be. Çok güzelim be.
Aşağı yuvarlanacağım şimdi.
Boks atmaya gitmişler. Ozan nerede?
Siz kış musunuz TikTok'ta? Bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Allah şimdi kırarsın bakıyor.
O ne? Şemsiye.
Mesela şu çok güzel öndeki. Sofra bezine benziyor.
Sofra bezi sirkeliydim. Çok havalıyım şu anda.
Bana niye olmadı?
Nasıl? Gidiyoruz. Fotoğraf çek. Ben elbiseme uygun olarak bu şeyi aldım.
Diğer Şu çok güzel değil mi? Gizem, sen takıcı değil misin zaten?
Takıcıyım.
Evet.
İndirim var.
3 al 2 öde.
Tut.
Gerçekten.
Nehir'e şöyle bir küpe aldık.
Ben de şu benim ceket alacağım arkadaşlar.
Nehir'in küpesi çok güzel.
Sizce?
Ay şunlar da çok hoş. Ama bunlar çelik değilse boşuna bu kadar para vermiş olacağız. Ne? Nasıl?
Kapatıyorum. Nasıl koysaydık direkt?
Çöm çöm çuklek.
Ne bulursanız hepsini yiyin. Ses etmeyin.
Neyse biliyor musunuz? Nutella.
Abart.
Ama gerçek.
Hadi bir çay desen anlayacaktık.
Benim bakma bakma hadi. Gerçekten çok soğuk. Ha. Şimdi bir yemek ister misin?
Bunlar yer Gizem bakar.
Ben de diyorum onu yiyeyim.
Sen al.
Uhu, mükemmel soğuk.
Bunu ben kendim aldım.
Yemez olaydık da içine sokmaydı.
Aha.
Bunu da ararsınız. Hadi bunu da ararsınız.
Ceylin ablanın zeki işte.
Peynir şuraya koysana.
Güzel.
<laughs> Nehir ne oluyor?
Soğuk. Kimse iyi değil şu an. Tuncay bu ekmeği yemiyor.
Niye?
Suriyelilerin ekmeği diye.
Bazlama Suriyelilerin ekmeği mi?
Sarı ya.
Evet. Çoğu insan Isparta'da okumuştur. Yani Isparta'da öğrenciler şehri, Şarkikaraağaç falan, Isparta merkezde üniversite var. Çoğu arkadaşım da Isparta'da okumuştur. Storylerimde görenler ay biz orada okumuştuk orayı bize de gezdir diyorlar. Umarım siz de gezmişsinizdir. Yani burada eski anılarınızı hatırlamışsınızdır. İyi veya kötü bilmiyorum. Buradaki insanları da çok sevdim. Gerçekten çok güzel bir şekilde karşılama yaptılar yani.
Çok samimiler.
Evet, çok samimiler. Donduk.
Kapanmadı ki. Şu galiba.
Evet bas.
Önce biz çıkıyoruz. Ben utanırım.
Onları bekleriz.
Hadi halay.
Yapma.
Saçımızı yapıyoruz. Benim saçımı kim yapmak ister?
Ben yaparım.
Aa ben de Ne, telefonu içeriden getirebilir misin?
Getir.
Telefonun şarjda ya.
Tam buraya sokarım.
Orada yer yok.
Şunu.
Ben şarj makinemi aşağıda bıraktım ya.
Bekle durun.
Saçımı lülük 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 yapacağım.
Ben saçımı düzleştirip alt kuyruğu yapacağım. Kesin.
Aldığın elbiseler o gider çünkü. Ay bu niye böyle oldu?
Çünkü neyi unuttum biliyor musun? Saç spreyini.
Gelin gelin. Şey, kızım yeni
Ceylin ben buradan şu an seni görüyorum.
Çocuk ne yapsın? Ne yapayım, nereye gideyim?
Yok olmuyor ya.
Ben şimdi yapacağım seni. Düzleştiriciyi hızlı kullan lütfen.
Nehir.
Hı?
Benim sinirimi bozma.
Düz çıkarmışım zaten gene tersten.
Allah Allah, bu niye böyle oluyor ya? Ceylin'in bana lülük lülük yapması. Hayır.
Ne kadar geniş.
<laughs> Sana abi banana mı?
Evet.
Yüze bak.
Yanlışlıkla fazla sürmüşüm ya.
Tarağı verir misiniz?
Ceylin makyajı beraber yapalım. Bepantol.
Ay yanlış tokayı aldım. Ceylin şunu bir çıkarsana.
Bugün Bepantol sürüyoruz.
Buraya mı sokun?
Evet. Ne o?
Telefonu.
İhlal far paleti. Bu niye durmuyorsun?
Şimdi oldu mu? Abla.
Sen abla.
Aa, oldu gibi gibi. Rabiş hangi renk süreyim?
Oldu mu Ceylin bak.
Sen bilirsin.
Pembe mi?
Elbisen hangi? Ha pembeydi. Oldu gibi gibi.
Bu arada biz arkadaşımın evine geldik.
Niye gibi gibi?
Orada hazırlanıyor. Saçlarımı düzleştirdim. Saçlarımı alt kuyruğu yapacağım.
Sen abla.
Pembe olur mu?
Makyajımı yapacağım.
Ne?
Bana da yapar mısın?
Şu an hiçbir şey yapamam. Ne Rabiş, pembe çok mu kötü olur?
Sen bilirsin.
Kötü mü durdu Ceylin?
Renk çok güzel. Ama modeli olmadı. <laughs>
Bana mı laf söyledin şimdi?
Evet.
Güzel fırçaları olmuşsun.
Kötü mü duruyor?
Kötü mü durdu?
Rabiş bak bakayım bir.
Hayır.
İyi mi?
Belli gözükmüyor ki. Hayır iyi.
Islak mendil.
Çantanın içinde.
Ya. Bu da sıfır yok.
Hangi ton süreyim ben? Sürüyorum ya.
Bunun aynısı şeyde vardı. Neydi o kızın adı?
Ne lan o?
Bilmiyorum ki. Dudak rengi geçiyor ama.
Makyajım bitti. Kolyem. Elbisem.
Kapıyı kapat.
Aynı şeylere benzedim.
Benim saçım olmadı.
Büro müdürü.
Hello. Çok güzelim be. Dur bir dakika bakacağım. Bekle bakacağım. Dur. Burada giriş yapıyorlar. Allah isteyen herkese hayırlısıyla nasip eylesin. Kolaylıklar nasip eylesin. Gerçekten çok zor. Hem maddi hem manevi. İnşallah gönlünüzdeki insanla karşılıklı hisleriniz varsa güzel bir yuvanız olur hepinizin.
Sandığın kadar değil, yandığın kadar.
Evet, çok güzel alkışlar. Onlar için gelsin.
Çok güzeller ya. Fotoğraf çekme merasimine hoş geldiniz. Hiçbirini beğenmiyor.
Bekliyoruz tüm misafirlerimizi.
Yürü.
Maalesef isteyen misafirlerimizi. Çocuklar lütfen bizi boşaltalım.
Kendime takayım. Bana tak. Kenan. Her düğünde en sevdiğim kısım pastanın bizim masaya geldiği kısımdır. Keşke her düğünde ilk bize dağıtılsa. Bu pasta değildi bu arada. Yaş pasta değil, pasta da değil. Dondurma gibi bir şeydi. Ben ilk defa böyle bir şey yedim. Yani ilk defa düğünde böyle bir şey yedim. En güzel düğün Azerbaycanlıların düğünü. Yemekli. Allah canım çekti. Gidiyoruz.
Sen mi çektin? Siz tuvalete gitmemiş miydiniz?
Hayır. Video sonu. Acıktım ya.
Goodbye.
Çünkü engelliler değil mi?
Bekleyin.
Engelliler.
Engelli yazıyor. Bayan yok mu?
Erkek
Bayan ve engelliler için. Peki bizim tipimiz.
Daha demin beni dolma yerken çekiyordun. Ne oldu, beğendin mi? Çünkü sadece bulgur var dolmada. Ben yaptım.
Aç olduğum için yiyorum.
Ben de açım, dolma yedim yarımını. Eve geldik. Üstümden tır geçmiş gibiyim. 2 gündür.
Ne oldu oğlum? Kim iptal ediyor? Neye girdi?
Makyaj benim neyime? 10 ton pamuk lazım. O kadar uğraş makyaj yap, sonra gel çıkar. Makyajla uyunmaz. Uyursan ölersin.
Tuvalete kim girdi?
0101 adama insana benzedim mi? Ortalık 56. Yüzümü de iyice yıkadım ama. Video sonu. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.